Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizler için Sahil Kasabası'nda Kamp adlı korku hikayesini seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Haydi başlayalım. iki bin yirmi bir yılında Temmuz'unda yaşadığım bu olay umarım sadece benim hayatımı değiştirmekle kalmaz. Sizlere de birer ders olur ve her güler yüzlü inanmamız, her sırt Antalya'ya güvenmemeyi öğrenirsiniz. Salgın nedeniyle zaten büyük stres ve sıkıntı içine geçirdiğimiz bir yılın ardından iş yerlerimizden izin alarak eşim ve ben küçük bir tatil yapmaya karar vermiştik. İki haftalık yıllık izinizde arabamıza atlayarak diyar diyar gezmeye daldık. Her şeyimiz vardı. Bagajımızda çadırlarımız, kıyafetlerimiz, atıştırmalıklarımız, kısa bir tatilcinin neye ihtiyacı varsa her biri yanımızda almış ve yolculuğa çıkmıştık. Nerede güzel bir kumsal bulursak denize giriyor ve yeni insanlarla tanışıp kısa süreli sohbetlerimizden sonra veda edip notlarımızı bulunan sonraki durağa ilerliyorduk. İlk hafta gayet keyifli geçmişti. Yorulmadık diyemem ancak pandemi günlerinin acısını evde geçirdiğimiz sıkıcı saatlerin intikamını alırcasına çıkarıyor ve yorgunluğumuzu değdiğini biliyorduk. Art arda sıralanmış sahil kasabalarının birinden diğerine geçerken her zaman denk geldiği ve keyifli sohbet ettiğimiz otostopçu gençlerin birkaçına denk geldik. Üçgen kız çantalarını sırtlamış ve muhtemelen cepleri paraları olsa da bir hatıra, bir macera yaşamak için gidecekleri yere kadar otostop çekmeye karar vermişlerdi. Hemen arabanın kenarına çekip nereye gideceklerini sordum. Yolumuzun üzeriydi ve yaklaşık kırk dakika sonra onları bırakmış olacaktık. Bizim için de değişiklik, tanımak, kısa sürekli dostluklar edinmek keyifli oluyordu. Yola çıkar çıkmaz enerjiler ve gülücükler eksik olmayan yirmi beş otuz yaş arası bu kızların kim olduklarını, ne iş yaptıklarını sora sora gidiyoruz. Küçük şakalarla, eğlencelerle bir yolculuğa başladım düşünüyordum. Her biri İstanbul'da aynı şirketin bünyesinde orta düzeyde konumlara sahipti. Bir süre sonra kafamızın uyuştuğunu ve birlikte geçirdiğimiz zamanların çok eğlenceli olduğunu fark ettim. Hem onlar hem de biz fark ettik. Çok geçmeden ormanlık alanda güzel bir kampinge kaldıkları söylediler. Çadırlarının yanında bu akşam mangal yakacaklarını ve istesek de bizim de katılabileceğimizi ısrarla bir teklifle dile getirdiler.
Bir dakika kadar eşimle durumu analiz ettikten sonra hemen ücretsiz bir akşam yemeğimizi hem de güzel bir sohbetin aradığımız şey olduğunu anlayıp teklifleri kabul ettik. Havanın kararması yaklaşık bir saat vardı ve kasabanın sürekli gerekli alışverişleri yaptıktan sonra hep birlikte kamp alanına varmak için yola çıktık. Yaklaşık yirmi bir dakika zorlu bir yoldan sonra alana ulaştık. Birkaç gencin olduğu ve herkesin birbirine güler yüzle yaklaştığı küçük kampingde mütevazi çadırların yanında akan nehrin kenarında ahşap masa yavaş yavaş kurulmaya başladı. Bagajımdaki içeceklerden birini çıkardım ve yemekten önce herkese birer bardak ikram ettim. Ardından neşeli sohbetimize devam ettik. Kızlardan biri mangalın başında, diğerleri de masayı hazırlamakla zaman geçiriyor. Biz de hep biri birlikte tek tek ayak üst üste attık ve neşeli diyaloglara giriyor. Bir süre sonra etler pişti ve hep beraber sofraya oturduk. Etleri ilk bizim tatmamız ve lezzetin puan vermemizi istedik. Hem benim hem de eşimin bugüne kadar tattığı en leziz kırmızı etti bunlar. Kesinlikle on üzerinden on puan hak etmişlerdi. Sırrı nedir diye sordum. Sadece gülüştüler. Ben de ustaların tarifi saklı kalır değil mi diyerek konuyu kapattım. Birkaç saat geçti. Kampingde her çadırın yanında tahta masalar vardı ve tatilciler kendi halinde gibi görünüyordu. Tek sorun diğer konuklar zaman zaman bize dikkatlice ve biraz da rahatsız edici bakmalarıydı. Kamp alanlarında hırsızlık çok olur. Zaman zaman insanlar eşyaları kaybolur. Belki de bu yüzden bizi tanımaya niyetliler diyerek durumun üzerinde pek düşünmeden fakat kızlardan biri sohbetin ortasında delicesine ağlamaya başladı. Acaba çalan müziklerden biri mi diye düşündüm. Kötü bir anısı mı aklına getirmiştir ya da olmayacak bir laf mı etmiştik? Onu sakinleştirmeye miyondum. Olanı yavaşça kulağına yaklaşıp annesi öleli bir hafta oluyor dedi. Bunu söylemesi garibime gitmişti. Evet, ağlaması için haklı bir nedendi ama annesi yeni kaybetmiş biri neden üzerinde birkaç gün geçmişken tatile çıkar ki? Keşke biraz dinlenseydin. Tatile sonra çıkarabildim diyerek şaşkınlığı bile dile getirdim. Verdiği cevap ise ilginç. O hep benimle, hatta sizinle olacak dedi. Yaklaşık bir saat kadar sonra eşim tuvalete kadar gitmek için izin istedi. Geldiğinden ise yüzü sapsarıydı. Bir şeyler olduğunu anlamıştım ama o belli etmeden sohbete devam etmeye çalışıyordu. Eliyle bacağı sıktı ve telefonunu bana verdi. Ekranda bir fotoğraf vardı. Tanrım, eşim etin lezzetinden sırrını öğrenmek için kamp alanında kullanılan ortak buzdolabını açmış ve bir insanın karşılayabileceği en berbat şeyle karşılaşmıştı.
Genç kızın ölen annesi başı ve vücut parçaları dolapta, geri kalanları ise soframızdaydı. Kısa bir şokta ekrana bakıldığımızda aklımdan tek bir şey geçmişti. Annesinin etini yiyebilen başladım. Kusmam bittiğinde kendi hayvanlar diye bağırarak buldum. Hayvanlar, insan eti yiyen hayvanlarsınız. Karnım arkama geçti ve beni çekiştirerek gidelim dedi. Karşımızda üç kız ayağa kalkmış, biraz tedirgin biraz da kızgın olarak bize bakıyorlardı. Kamptaki diğer tatilcilere seslendim. Bu üç kız ölmüş bir insanın etini yiyorlar. Gidin buzdolaplarına bakın. Fakat kimse umursamadı. Aksine herkes kendi yemeğine devam etti. O an şunu anladım ki bu kamp farklı insanlar birbirini bildiği ve buluştuğu bir kamptı ve oradan hemen uzaklaşmalıydık. Aksi halde merkezden çok uzak kalan bu yerde başımıza bir şeyler gelse kimsenin haberi de daha olmayacak. Eşim ve ben arabamıza doğru koşmaya başladık. Kızlar da kendinden emin adımlarla arkamızdan yürüyordu. Arabamıza bindik ve hemen kapıları kilitledik. İçeride biri yerden aldığı taşla arka cama vurup kırdıktan sonra kafasını içeri uzattı. Biz size zarar vermeyiz, yanlış anladınız. İnin şu arabadan ve kıza vurmaya başladı. Bense arabayı zorla çalıştırabilmiştim. Kaçmaya çalıştım. Kızlar arkamızdan bakıyor. Kamp alanında diğer insanlar rahat tavırlarla olanları izliyordu. Sonunda oradan çıkabilmiştik. Tehlikeyi arkamızda bırakmıştık. Eşim yanımda ağlıyor. Ben de Allah'ım burası neresi diye bağırıyorum. Bir yandan da kusmamak için kendimi tutuyordum. Ana yola çıktıktan sonra ilk polis karakoluna uğrayarak olanları anlattım. Kamp alanına kaçımızdan iki saat kadar geçmişti. Polisler bu ilginç olayı detaylarıyla anlatıp ifademizi kağıda döküldükten sonra olayın yaşandığı bölgeye gittiler. Kamptaki herkes gece boyunca sorguya çekilmiş, belirtilen buzdolabına incelenmiş, kızlar gözaltına alınmış. Fakat ne yaşadığımızı bir durum tatilci şahit etmiş. Ne buzdolabı ya da sofrada insan eti rastlanmıştı. Belki de bütün kampçılar bizim orada kaçışımızı beraber bütün deliller ortadan kaldırmıştı. Arabamızın lastik izlerini, hatta kırılan camları bile temizlemişlerdi. Biz ise yaşadığımız travma ve yalancı ilan edilmemizle kaldık. Bilmediğimiz yerlere ve gruplara karışmayın ve bunu tamamen gerçek olan hepimize ders olsun. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar da İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.